Cemcir abicim biz ne yapıyoruz kardeşim burada? Ha? İçeride seçmeler yapılacak. Hadi sağından solundan değdirelim yapımcıya, hadi.
O öyle olmuyor işte Ahmet Kural. Faruk K bizi çok pis taklaya getirdi ya. Biz bu yapımcıya yine oyuncu önermeyecek miyiz oğlum? Azıcık yüzümüz olsun da.
İki dakikada oyunculuk dersi mi olurmuş lan Sayın Murat Cemcir? Aklınızı başınıza devşirin ya.
İki dakikalık deneme çekimine göre yapımcılar trilyonlarını bağlamıyorlar mı oğlum bu sektörde? Allah aşkına ya, şu kızın Dila Hanım'dan ne eksik ha? Hatırla Hatice Şendil Yabangül'ü. Oyuncu koçluğunu yapmıştım oğlum o kızın ben.
Biliyorum.
E işte şimdi deneme çekim yapılmayacak mı Hacı dayı? Bir tane sahne alt üstü yani. Ben buna birkaç tane tüyo veririm. Ondan sonra sahnesi biraz parlar. Olur da anlaşılırsa falan elimizin altında olsun çalıştırırız. Anladın?
Al bacım senaryo. Yalnız seçmeler başlıyor, uyandırayım.
Bacım senin adın neydi?
Zahide.
Zahide Leyla Türk ismi gibi.
Hangi Türk?
Zahidem kurbanın of ne olacak halim. Gene bir laf duydum kırıldı belim. Gene bir laf duydum kırıldı belim. Gelenden geçenden o Ney ney?
Şş, şş, Ahmet. Anladık tamam. Bacım senin ezberin nasıl?
Yani.
O zaman sen şu repliklere bir bak, hemen bir ezberle.
Demek doktorsun. Uzmanlık var mı boynunu büker. Bırak ben dikeyim. Elim yatkındır güler. Makine olaydı overlock da atardım. Bel ve yarasını diker.
Nasıl replik bu lan?
Hadi abiler, hadi abiler geç kaldık lütfen.
Bacım sen daha önce bir yerde oynadın mı ya?
Ya düğünde oynamışlığı var dedim ya.
Bir dur Sadıcığım bir dur. Sen ilk önce birkaç kere oku onu da ezberin tam olsun.
Ahmet Efendi, Ahmet Efendi. Bizler alaylı oyuncularız. Daha önce hiçbir şeyde rol almamış olabiliriz. Ama sıra bize geldiğinde Küçük Emrah'tan kral oynarız. He mi bacı?
Bu nasıl girdi lan kadroya?
Murat Efendi, Murat Efendi. Bu rolü almamda fiziksel formun büyük bir önemi var. Ayrıca artık spor denen illetten kurtuldum. Bu formumu koruyayım yeter. Devamlılık önemli bir şey. Ayrıca bu vücut benim enstrümanım. Oyuncuyum ben.
Zahidem kurbanın of ne olacak halim. Gene bir laf duydum kırıldı belim. Gelenden geçenden of buraları ben de bilmiyorum. Siz söyleyin gençler sonra görüşürüz.
Siz söyleyin gençler. Ne dertliymiş lan adamlar. Esra doktor musun sen? Hmm. Uzmanlık alanında var mı bakayım senin? Eğer varsa şu anda bana söylemen lazım. Aslında benim dikmişliğim vardır. İstiyorsan getir ben dikeyim. Ha olaydı olaydı. Makine ne olaydı? Ha, ne olaydı lan? Lan kimin söküğünü dikiyorsunuz lan siz? Over, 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 overlock olsaydı geçerdim. Farkındaysan biraz müzikle bunu destekledim. Senden tam bir performans beklemiyorum ama birazcık denek güç.
Ya Allah aşkına halamın evladı, bu artistik hareketler ne ya? Bir palyaço gibi böyle sanki sirkmiş burası. Böyle büyük büyük oynamalar falan. Sen şimdi Ahmet'in söylediği her şeyi unut, bana odaklan. Önce bir kere duygu dediğin şeyi her tarafında hissedeceksin. Zerrelerine kadar böyle mesela ta göbeklerinden hissedeceksin duyguyu. Anam doktor musun sen kız? Uzmanlığında var mı? Yok mu? Allah'a şükür elimizden bizim her şeye gelir. Hepsini yaparız. O belli onda Allah'ına kadar yaparız. Ahmet.
Bravo ya Murat abi. Bravo yani. Kızın iki gram aklı vardı, onu da karıştırdın. Bu ne ya? Sen onun dediği her şeyi unut. Tamam mı? Zaten artikülasyonu bozuk. Ne dediği anlaşılmıyor. Şimdi beni dinle bak. Doktor musun sen? Aa uzmanlığın ne? Aa o kadar olur mu ki? Mi ki? Aa var varsa bir saniye bir de overlock'ta görsen. Şimdi overlockçular düşünsün diyerek sonunda bir crescendo ile bitiriyoruz. O ana kadar sade, doğal, mimiksiz, sade, sade.
Ben bitti sandım da ondan kalktım ya. Yok, ben bir şey göstermeyeceğim. Ben zaten doğaçlamayı seviyorum ya. Böyle cümbüşlü şeyleri falan seviyorum. Enstrümanı kullan.
Abiler, abiler seçmeler bitiyor, siz gelecek misiniz?
Ana!
Gidelim o zaman hadi. Hadi.
Standart sözleşme ya. Yemin ederim Ahmet Kural bile gözü kapalı imzaladı. Bas gitsin.
Çabuk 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 çabuk. Şenol Bey, Hakkı Bey.
Oo Cemşirim hoş geldin. Biz de Kezban karakterini bulduk. Tam ona imzalatmak üzereydik sözleşmeyi.
Bulduk demeyelim de biz ona.
Diyelim, diyelim.
Demeyelim, demeyelim.
Diyelim, diyelim ya. Ben gönderdim zaten artık bekleyenleri.
Hatırladın mı canım? Ayşe kadın. Sus. Ama demeyelim biz Şenol Bey yine de ya. Zira biz size Hint kumaşı getirdik efendim.
Bulunur Hint kumaşı. İpekle dokunmuş, dokunduğun zaman elin kayıyor. Yürü kız.
Kayıyor, kayıyor. Efendim bir de şöyle yan yana görün.
Kayıyor derken?
Teşbih, teşbih. Abartıyor biraz. Saygı duyuyoruz sizin seçimlerinize de ama biz istedik ki bir de bizimkini gör.
Tabii tabii, en azından bir deneme çekimi yapalım. Hani jestler, mimikler falan, he?
Sonuçta karar gene sizin yani.
Karar verildi zaten çocuklar. Şenol Bey'i de daha fazla yormayalım.
Ama arkadaşın kaşesi sıfıra yakın. Tam sizin istediğiniz gibi Hakkı Bey. İstiyorsanız onu ben çalıştırabilirim yani. Koçluğunu yaparım. Onun için de ekstra para istemiyorum benden.
Biz denedik aramızda. Yani aldık üçümüzü aramıza. Öyle hareketleri var ki, öyle mimikleri var ki sormayın gitsin. Bir enerji fışkırdı dışarı, değil mi? Adı da Zahide'ymiş garibanın. Türk ismi gibi.
Tabii tabii. Dil bunda, ağız bunda. Ya öyle uzaktan durmayın, yaklaşın biraz. Esnek bir de. Aksiyona birebir. Ya bunda ne numaralar var ya. Göstersene kız.
Şimdi o zaman evet mi desek biz?
Ama biz yaptık seçimimizi. Anlaştık hanımefendiyle.
Evet, şimdi o da doğru, evet.
Ama sinerji çok önemli bir şey Şenol Bey. Yani sette en önemli şey huzurdur. Biz arkadaşın yüzüne baktığımız zaman gönlümüze huzur doluyor değil mi Sadi?
Ben yüzüne pek bakmadım abi.
Uzatma Sadi.
Hakkı'cığım şimdi evet mi desek acaba?
Yani karar sizin tabii de Rüstem Efendi de kaldı rolünde. O da sizin kararınız.
Evet, Rüstem de rolünde kaldı. Ama ben de şimdi arada kaldım ki arada kalmak en sevdiğim şeydir. Ne yapsak ki?
Ağa mısınız lan? Paşa mısınız? Bugün seçmelere gelmek için ben neler yaptım haberiniz var mı sizin? Anneme yalan söyledim. İşi yerini işi bilmeyen birine teslim ettim. Bugün işe gitmedim diye bir günlük haftalık tatilimi yedim. O gün annemle alışverişe çıkacaktık. Ne diyeceğim şimdi ben anneme? Ya tamam, deneme çekimi. İlla beni seçin demiyorum ama denemeyi iptal etmek de ne demek? Amerika'da olsak iş gücü kaybımdan dava açardım size. Bu ne terbiyesizlik ya? Figüranız diye istediğiniz zaman çağırıp istediğiniz zaman kovabileceğinizi sanıyorsanız doğrudur ama ama öyle habersiz iptal etmeler falan ayıp. Ha ne oldu? İşiniz mi aksadı? Hayır. Ama beni kaybettiniz. Yarın falan da gelemem ben seçmelere. Nasıl geleyim? İş yerinde müdür sıkıştırır. Evde otelde annem. Nasıl geleyim lan ben yarın? Ben nasıl geleyim yarın? Ama alacağınız olsun. Şuraya tırmanayım derken güzelim bluzumu yırttım. Ama korkmayın efendiler. Sizden parasını istemiyorum. Eve gider, bir yandan şu söküğümü diker, bir yandan da ağlarım. Ama şunu iyi belleyin. Ecevit'i kaybettiniz efendiler. Ecevit'i kaybettiniz.
Allah belanı versin.
Çok rahatladım ya. İçimde kalacaktı vallahi. Ben öyleyim demeden edemiyorum. Ben çok özür diliyorum az önceki an için. E, normalde ben aslında böyle biri değilimdir. E, sizin de gününüze renk katayım diye öyle yaptım ben. Çok özür diliyorum gerçekten. Özellikle sizden çok özür diliyorum. Çok seviyorum sizi. E, o zaman Behlül kaçar. Siz hiç rahatsız olmayın ya. Ben e, buradan atlar giderim.
Ecevit! Dur!
Sen dikiş de mi biliyorsun kız?
Elimden gelir öyle.
İşte bu!